Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tutku. Ee, belki daha önce izlemişsinizdir. Tefal'in bu Easy Fry and Grill Classic modelini almıştım. Airfryer yaklaşık yani iki ay falan oldu sanırım. Ee, devamlı kullanıyorum. Bayağı da memnunum. Ee, zaten kutu açılımını falan da ilk YouTube'da sizle birlikte yapmıştık. Ama ben bunu alalı hiç daha rezidans temizliği yapmadım açıkçası. Yani e, böyle bir olayın olduğunu da bilmiyordum yani almadan önce ama rezidansları açıkmış ve gerçekten de kirleniyormuş. Şu an bayağı bir yağ içinde. Yani iki aydır devamlı kullanıyorum, hiç temizlemedim. Siz düşünün artık. Şimdi bunu bir ters çevireceğim. Ee, önce bir size göstereyim. Şimdi şöyle bayağı bir yağ içinde aslında. Ya gerçi bir sürü şey yaptım ya. O kadar şey yapmama rağmen bu kadar yağ olması çok da değil aslına bakarsanız. Ama şimdi bu elektronik bir alet. Yani ben bunu böyle e, köpükle falan foşur foşur yıkamaya açıkçası <laughs> korkuyorum. Bozulur falan diye. Bir de bu aralara bez nasıl girecek tam ondan da çok emin değilim. Bir de diğer bir noktada e, deterjan iyice temizleyemezsek, bezler aralara girmezse deterjan hani kokusu kalabilir daha sonra pişirirken falan. O yüzden de korkuyorum. Ben şimdi bunu sirkeyle temizlemeyi düşünüyorum. YouTube'da da biraz araştırdım. Herkes farklı bir yöntem uygulamış. Ben kendi bildiğimi uygulayacağım bakalım. <laughs> Bir, bir abla hortumla yıkamış falan hatta. Allah'tan bozulmamış ama ben öyle şeye cesaret edemeyeceğim. Yani şimdi şöyle iyice gördünüz. Kamerayı da sabitleyeyim buraya. Böyle eski bir bez aldım. Ya çok yağlı ya. Deterjanla temizlemeyeceğim için hani e, yaptıktan temizledikten sonra çöpe atabileceğim yani böyle değersiz bir bez parçası <laughs> aldım arkadaşlar. Normalde böyle temizlik şeylerinde beyaz sirkeyi son zamanlarda çok fazla görmeye başladım. Ama beyaz sirke almayı unuttum yani. Evde de elma sirkesi varmış. O yüzden e, suyun içine şöyle elma sirkesi damlattım. Kameranın açısını bozmamak için şu an gösteremiyorum size. Sirkeli suya şöyle bezimi batırıyorum. Çok da ıslatmadım yani, böyle elektronik bir cihaz ya. Korkuyorum da şöyle. Aa, çıkıyor. Ay bazı kişilerin yağları öyle kurumuş ve çıkmıyordu ki vallahi gözüm korkmuştu açıkçası ama şöyle bayağı da çıkıyor yani. Ya böyle yağ çöz falan mı sıksam diye düşündüm. Ama bu sefer de düşünsenize ben onu iyice arındıramıyorum ve her yaptığım yemekte yağ çöz kokusu oluyor falan. O yüzden ona da cesaret edemedim ama bence bu sirkeli suyla olacak yani gayet.
Yalnız bu airfryer ile ilgili de tüm ilkleri YouTube'da sizle birlikte yapıyoruz. <laughs> Gerçekten kutuyu da ilk beraber açmıştık. Şimdi bu rezidans temizliğini de ilk birlikte yapıyoruz. Yani bunu ne kadar sıklıkla yapmak gerekiyor gerçekten bilmiyorum ama ya her yemekten sonra yapamam açıkçası. Yani pratik olsun diye aldık aleti. Her yemekten sonra temizlik yapacaksam ne anlamı var derim buna. Ama bence böyle ayda bir kere falan yapılabilir yani. O kadar da şey değil. Ama şunlar çıkmıyor yani, biraz bastırmam gerekiyor. Bu arada bu modelden memnun musun? İşte kullandıkça böyle yeni öğrendiğin şeyler var mı derseniz de. Yani memnunum, her şey çok okey. Sadece e, bu yemeği pişirdiğimiz aparatı var ya hani ızgarasıyla birlikte. O makineye giremiyor. Gerçi ben şu an öğrenci evimdeyim. Yani burada zaten bulaşık makinem yok ama ilerisi için yani evimde bulaşık makinesi olsa makine varken devamlı elimde yıkamak birazcık şey olur yani, hani yorar insanı. Şimdi bile hani her şey çok iyi, çok pratik, mis gibi pişiyor hemen ama yani böyle devamlı onu elimde yıkıyor olmak birazcık şey yap, yoruyor insanı. Hani bilmiyorum diğer Philips'in, Xiaomi'nin falan makineye girenler daha mı pratik oluyor, yoksa onları alan kişiler makineye koymuyor, onlar da mı ellerinde yıkıyor bilmiyorum ama yani tek pişmanım o açıkçası. Bir de e, üç kişi olduğunuzda bazen yetmiyor yani aslında bu da bir iki kişilik. Gerçi geçen de e, A V M'de gezerken böyle Xiaomi'ninkini işte bunu falan yan yana koymuşlar. Bu Philips'in o küçük modeli var ya, Essentials mı ne? E, uygun fiyatlı olan. Onun ve Xiaomi'nin o beyaz olan klasik modelinin yanında bu bayağı büyük kalıyor. Onlar gözüme oyuncak gibi geldi. Böyle küçücük geldi. Bu onlara göre e, daha büyük bence. Zaten litre olarak da fark olduğunu biliyordum ama gözümle görünce böyle bayağı bir farklı geldi. Bu arada arkadaşlar şu alt kısma pek elim girmiyor. Şöyle göstereyim size. Buraları falan şöyle temizledim ama şuralara bakın yani çok zor giriyor. Ben bir diş fırçasıyla e, yapayım diye düşünüyorum bunu. Bir getireyim bakalım, deneyelim. Bu arada sirkeli suyumu da burada bezi batırdım. Diş fırçasını da şöyle batırıyorum buna. Da şurada da biraz kurulayım. Yani bu bile zor giriyor şuralara. Ya bu ne saçma bir işmiş. Yani mesela ben burayı, yani şu küçücük şunun altındaki şurayı ben nasıl temizleyebilirim mesela?
Ya bunu temizlemeden kullansak da ömür boyu çok pis pis gibi. Yani saçma, hani kimse bunu alırken <laughs> bize dememişti bu yönünü gerçekten. Bu yönden kötü temizlik olayında. Yani şu aralara nasıl girsin bu? Diş macun, ay diş <laughs> macunu diyorum. Diş fırçası bile girmiyor yani şuralara. Ki el nasıl girsin? Ay temizlemeyi veririm oraları da, gerçekten sinir olurum ben böyle şeylere. Hani ben böyle temizlikle alakalı videolarımda hep söylerim YouTube'da, aşırı böyle ben temiz titiz, hani böyle takıntı derecesinde biri değilim yani. Temizimdir ama o kadar da öyle minik şeylere takılmam. Yani şu an hani o kadar da umurumda değil yani. Burayı temizlemek için ne yapabilirim şimdi şu en alttaki o elimin girmeyen yere? Hiç de bir şey yapamam. <laughs> Şu kenarları, elimin ve bezin girdiği yerleri güzelce bir sileceğim. Mesela şuraya bu el nasıl girebilir? Şu tepeden mi? Yok. Yok yani şuralara şuralara girmiyor arkadaşlar. Bakın. Yani şu da girmiyor hani fırça şöyle şey olmuyor. Fırçalanmıyor. Şuradan da girmiyor. Olmuyor. Fritözleri üreten kişi bunu hiç mi düşünmemiş yani temizliğini? Bari kapalı yapsaymış da hani yağ olmasaymış. Xiaomi'ninki kapalıymış sanırım ama onun da güya kapalı. Üstünde bir tel var. <laughs> Yani telden yine giriyor içine şey. Yağ falan yine giriyordur. Hadi telin üzerini sildir ama şu, şu kısma yine yağ geliyor. Ve onu hani çıkarıp silme şansın da yok sanırım. Yani yapacak bir şey yok. Bunları bu şekilde kullanacağız sanırım. Şu, o zaman şuradaki bu kaba taslak şeyleri sileceğiz. Böyle dönem dönem. O iç kısımdakiler de artık ne diyeyim, Allah'a emanet <laughs> yani. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence yine de ilk haline göre fena durmuyor. Yani diyeceğim o ki airfryer alacaksanız bilin ki bu rezidans temizliği tam olarak temizlenmiyor yani. Aşırı suyla bunu şarıl şarıl yıkayacak halimiz yok. El girmiyor, bez girmiyor, diş fırçası sığmıyor. Yani bunu nasıl temizleyeceğiz gerçekten bilmiyorum. Şu iç kısımlar, şu pervanenin olduğu şuralar gördüğünüz gibi illaki yağlı kalıyor. Yani yapacak bir şey yok. Şu an e, hayatta bir sürü sorun varken bunu dert edemeyeceğim gerçekten ama e, bu videoda da birlikte görmüş olduk. E, almayı düşünüyorsanız, çok fazla temizlik titizlik takıntınız varsa da bilin ki böyle bir sorunu var. Yani e, artık alıp almamak da size kalmış. O zaman videonun sonuna geldik. Ben şimdi normal e, suyla bezle bir tekrardan şu elimin girdiği yerleri bir durulayacağım.
Ee, iyi ki de yağ çöz falan sıkmamışım. Çünkü düşünsenize buralara fıs fıs yağ çöz sıktım. Bez girmiyor. Yağ çöz kalacaktı oralarda. Yani daha kötü olacaktı. Bir de kokusu falan yemeklere gelir. Çok kötü olacaktı. İyi ki de sıkmamışım. Böyle sirkeli suyla minik minik işte girdiği kadar temizlemiş olduk. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.